Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Benim bugün yemeklerim var.
Merhaba Ada.
Merhaba.
Benim biraz karnım aç. Bana hamburger, patates kızartması.
Tamam. Ben mesela bunu böyle yapıyorum. Ben bunu mesela koparıyorum, öyle yapıyorum, biliyor musun? Perdeni biraz göstereyim mi? Nasıl yapılıyor?
Benim karnım çok aç. Ada bana hamburger, patates kızartması, yanında içecek olarak kola istedim. Onları yapacak, şimdi hazırlayacak. İçerisine de biraz ketçap istedim arkadaşlar.
Bir tane kitap sıkıdan.
Şimdi bekliyorum. Ada bana yemek hazırlıyor.
Bunu mu?
En alta ekmeğini koydu.
Hayır, peynirini. Bunu mu?
İlk önce ekmeğini koydu. Etini koysaydın olabilirdi biraz.
Yok.
Olmadı, istersen en altına etini koy bence. Peynirini çıkart. Evet. Ada hazırlamaya devam ediyor. Ekmeğini koydu, üstüne etini koydu. Üstüne domatesini koydu. Üstüne peynirini koydu ve marulunu koydu. Üstüne ekmeğini koydu ve yemeğim hazır.
Bunu yeme, tamam mı?
Tamam. Patatesimi istiyorum. Bir de içeceğimi istiyorum.
Patates de hazır.
Ondan sonra yiyeceğim.
Düşmüyor. Kolu da.
Ah, çok sıcak. Çok sıcak. Ağzım yandı arkadaşlar.
Tamam o zaman ben kitap sıkıyorum birazcık. Tamam mı?
Tamam, ketçap çok severim. Mayoneziniz de var mı?
Var.
Biraz da mayonez istiyorum. Mayonez çok seviyorum arkadaşlar. Ketçapı da seviyorum ama mayonezi daha çok seviyorum. Size patates kızartmalarımı göstereceğim. Bakın.
Şimdilik bu soğudak, tamam mı? Yemeyin.
Patates kızartmasına bayılıyorum. Gerçekten karnım çok acıktı. Bir an önce hamburgerimi yemek için sabırsızlanıyorum.
Siz bunu yemeyin. Sonra soğusun, tamam mı? Öyle yiyin.
Tamam, yoksa ağzımız yanar. Biraz soğumasını bekleyeceğim arkadaşlar. İçeceğim de geldi. Oley.
Kolu var ama.
Elinize sağlık.
Sıfır biliyorum ama.
Çok acıktım.
Bir tek sesin düştü.
Arkadaşlar, Adanın kanalına Adanın kanalına Adanın kanalına abone olmayı unutmayın.
Ama çok hızlı. Çok hızlı
Sen de söylemek ister misin?
Yok.
Adanın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Lütfen yorum yazın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. <laughs> Yemeyeceğim, tamam, doydum artık. Doydum artık, bırak beni. Bırak beni. Aa!